Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün çok güzel misafirimiz var. Bu misafirimiz kim? Beni Twitter'dan sıkı takip edenler bilir. Bu Kripto Şef'in, işte o şef kısmındaki benim şefim. Şef bu arkadaşlar. Sizi şefle tanıştırmak istedim. Kendisi benim 7 yıllık can yoldaşım. Kendisinin adını koymak istedim Twitter'ın hesabını ilk açtığım dönemde. Ve kendisinin adını da bu şekilde yaşatmak istemiştim. Şefi bu şekilde koydum. Kripto Şef'in anlamı bu. Ve sizinle de tanıştırmak istedim. Biliyorsunuz ailemin yanına geldim. Aile ziyareti yapıyorum. Şef de bizim aileden biri. Ne diyorsunuz? Yakışıklı mı? Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka şefle ilgili. Bugün Polkadot ekosistemindeki projeleri paylaşacağım. Çok seveceğinize eminim. Şef de onları çok seviyor, değil mi şef? Sen çok seviyor musun Polkadot ekosistemini? Ha? Merhaba hep. <laughs> Seviyor musun? <laughs> Sen öp bir tane. Evet arkadaşlar, Şef de bir dot fanı. O da Polkadot ekosistemini çok seviyor ve çok güzel projeleri hepinize şimdi anlatıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bugün Polkadot ekosistemini inceliyoruz. Biliyorsunuz ki Polkadot çok önemli bir proje, çok önemli bir coin. Ethereum'dan bazı farkları var ve gerçekten Ethereum'a rakip olabilecek en ciddi projelerden bir tanesi benim gözümde. Polkadot'un çok farklı bir yapısı var. Onu buraya fotoğraf koyacağım. Relay chain'ler ve para chain'ler olmak üzere böyle iki tane farklı chain'i var. Para chain'ler üzerinde bizim bildiğimiz diğer projeler aktif olarak çalışabiliyor. Mesela işte Acala Network olsun, Moonbeam olsun, Moonriver olsun. Bunlar para chain olarak çalışıyor arkadaşlar. Ve bir projenin parachain'i kazanması için crowd loan'lar yapılıyor. Bunlar da açık artırma gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar dot kitleyerek, atıyorum Acala projesinde kaç dot kitlendiyse en çok dot kitlenen projeyi seçip o anki crowd loan'ı kazanıp ve parachain sahibi oluyor. Orada kendine bir slot kazanıyor ve piyasaya giriyor. Polkadot ekosisteminin bir diğer özelliği de şu. Mesela Ethereum ağında bütün işlemleri Ethereum'la yapıyoruz. Fee'lerin hepsi Ethereum'la ödeniyor. Ama Polkadot'ta bütün parachain'lerin hepsi kendi coin ile fee'leri ödeniyor. Mesela Acala Network'ta işlem yaparken Acala ödüyorsunuz fee olarak. Moonbeam'de de aynı şekilde, diğerlerinde de aynı şekilde, Astar Network'ta da aynı şekilde. Bu da Polkadot'un çok hızlı, ucuz ve ölçeklenebilir olmasını sağlıyor. Bu gerçekten çok güzel bir teknoloji. Ayrı videoda zaten Polkadot'un bütün teknolojisiyle ilgili bir video yapmak istiyorum. Burada buna çok girmeyeceğim. Çünkü burada önemli olan Polkadot'taki para chain'lerden bahsedeceğiz. Hangi projelere nasıl yatırım yapabiliriz? Hangi projeler kaç x yapabilir? Bunlara bakacağız. Çok güzel projeler var. Bakın ilk Polkadot'tan başlayalım. Polkadot şu an 7 dolar arkadaşlar. 9 milyar market cap'i var. 13. sırada ki bence hak ettiği de yerde, hatta daha da yukarılara çıkabilir. Polkadot all time high 50 doları falan da geçmişti. 50-55 dolar civarlarından bu seviyelere kadar geriledi. Ve son dönemde bir dedikodu dolanıyor. Seç biliyorsunuz ki Polkadot'u yazılım olarak tanıdığına dair böyle dedikodular dolanıyor. Bunun henüz bir resmi duyurusu yok. Ama zaten biz dedikoduları satın alıyoruz.
Gerçekleştiği zaman haberler genelde düşüş oluyor. Biz önce dedikoduyu, haberi satın alıyoruz yani. O yüzden bence bu bile çok önemli bir gelişme. Bu dedikodu çıktıysa boş yere çıkmamıştır diye düşünüyorum. Ki ben zaten hep diyorum Polkadot rüzgarı daha henüz esmedi. Eseceği zaman çok fena olacak ve bütün parachain'ler de bundan faydalanacak diye düşünüyorum. Polkadot ekosisteminin bir de kuzeni var. Kusama. Kusama Polkadot'un kuzeni diye geçiyor arkadaşlar. Hatta Polkadot'ta hep böyle akraba isimleri falan filan var. Yok teyzesi, kız kardeşi falan. Böyle garip bir sistemleri var. Kusama da Polkadot'un testnet'i gibi düşünebilirsiniz. Bir proje orada çıkıyor. Orada testler yapılıyor ve gerçek hayatta bunlar test yapılıyor. Bütün işte ağ deneyimlerini falan gerçek şekilde deniyorlar. Ve ondan sonra da Polkadot'ta aktif olarak başlıyor proje. Şimdi bunu daha iyi anlayacaksınız. Birazdan anlatacağım. Bu arada Kusama da bence çok iyi. Ben Kusama'yı geçtiğimiz boğada 50 dolardan 40 dolardan alıp 500-600 dolar civarından satmıştık. Hedefim 1000 dolardı ama oraya kadar çıkmadı, gelmedi. Ama 1000 dolar hedef vermiştim. Hatta ben 20-30 dolarlardan falan Kusama'yı çok yazardım. Eskiden Twitter'da sürekli yazardım Kusama'yı. Birinci projemiz Moonbeam, yani GLMR, Glimmer Token dediğimiz kısaltması GLMR Token. Bu arada arkadaşlar böyle videoları beğeniyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü izleyenlerin büyük bir yoğunluğu abone olmamış durumda. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bakın Moonbeam neymiş bakalım. Moonbeam ilk başlığı şu: The future is multi chain. Diyor ki gelecek multi chain'de, ki bunu hep ben de söylüyorum. Diyorum ki multi chain çok önemli çünkü birçok layer bir ağlar var ve bu ağlar arasında iletişim çok çok önemli arkadaşlar. Polkadot üzerinde EVM uyumlu dApp'ler geliştirebildiğiniz bir platform arkadaşlar burası. Zaten var olan smart kontraktlarınızı tekrar yazmaya gerek yok. Direkt çok ufak değişikliklerle burada aktif hale getirebiliyorsunuz. Bunlar da gerçekten önemli şeyler arkadaşlar. Yani siz bireysel yatırımcı için önemli olmayabilir ama uygulamalar için ve kullanılabilirlik için bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Moonbeam şu an Cosmos ekosistemiyle de birlikte çalışabiliyor. Ethereum EVM uyumlu projelerle birlikte çalışabiliyor. Yani Polkadot ile diğer projeler arasında bir köprü görevi görüyor arkadaşlar. Bu anlamda çok önemli bir ihtiyaç bu. Bu proje DOT yürürse bence de yürüyecektir. Hatta bunun Moonbeam'in staking'i de var. Siz diyelim Moonbeam satın aldınız. Bunu girip kendi sitesinden stake edebiliyorsunuz. Stake ettikçe pasif gelir elde edebiliyorsunuz ki zaten biz bu coin'i alıp uzun vadede tutacağız. Uzun vadede tuttuğumuz için de stake çok yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Yani örnek veriyorum 1000 tane aldınız. Yıllık %10 geliriniz olsa. Ama şu anki fiyattan belki çok bir şey fark etmiyor. Ama Moonbeam benim hedefim 20-30 dolar civarlarına kadar çıkabileceğini düşünüyorum. İşte o zaman %10 kar bile çok büyük bir kar olacaktır sizin için. Stake yaparken bu şekilde hesap yapmanız sizin için daha sağlıklı olur. Bakın burada da Moonbeam'in arkadaşlar, ben size dedim ya başta videonun başında. Parachain'ler crowdfunds'lara katılıyor. Burada Açık artırmaya katılıyor. Kim daha çok DOT toplarsa o kazanıyor o açık artırmayı. Ve Moonbeam'de aksiyon 2'yi kazanmış. Yaklaşık 272 milyon dolarlık DOT toplanmış arkadaşlar. Bu çok büyük bir rakam. Gerçekten rekor rakamlardan bir tanesi. En çok sanırım Moonbeam DOT topladı diye hatırlıyorum. Bu kadar kişi DOT'unu kilitledi ki sırf Moonbeam alabilmek için. Ya bu da çok önemli bir etken gördüğümüz gibi. Bir DOT koyan 4 tane GLMR token aldı arkadaşlar zamanında. Ve dotlar kilitli kalıyordu. Şu anda elinizde dot varsa yeni çıkacak olan crowdloan'lara bu şekilde katılabiliyorsunuz. Aynı şekilde Kusama da öyle. Moonbeam'in fiyatı şu an 50 cent ve 300 milyon dolar market cap'i var. Arkadaşlar grafiğine bakın, 13 dolarlardan falan düştü. Binance'da da listeli. Birçok borsada listeli. İlk çıktığı gün listelendi hatta. Ve henüz daha hiç boğasını yaşamadı. Hani hep soruyorsunuz ya boğasını yaşamamış coin var mı diye. Ki bence Moonbeam gerçekten rüzgar estirecektir. Polkadot rüzgarı geldiği zaman Moonbeam benim favori projelerimden bir tanesi. Polkadot ekosistemi içerisinde. Bir de bunun kız kardeşi var. O da Moonriver arkadaşlar. Moonriver'da aynı şekilde Kusama üzerinde bütün işlemleri yapabiliyorsunuz. Biraz önce anlattığım Moonbeam'deki bütün özellikler Kusama için de geçerli. Bunlar biraz önce dedim ya, Kusama'da test aşamasında gibi düşünün. Polkadot'un kuzeni Kusama'da çıkan projesi de bu. Hatta şurada bakın şöyle bir şey yazıyor. Related Project Moonriver. Yani benzer projesi Moonriver. Arkadaşlar Moonriver'da bunun kız kardeşi diye geçiyor. Yani GLMR'nin kız kardeşi Moonriver. Moonriver'ın market cap'i çok çok daha düşük. 70 milyon market cap'i var. Ve KuCoin'de listelenmişti ilk dönemde. 400 dolarları falan görmüştü. Hatta ben şuralardan falan alıp böyle bir 2x falan yapmıştım kısa dönemde. Şimdi uzun zamandır bir düşüşte, bu da hiç boğasını yaşamadı. Yani şu grafiğe baktığınız zaman buradan almayacaksınız da bu coin'i nereden alacaksınız diye düşünüyorum ben. Son dönemlerde biraz yükseliş yaşadı. O da işte bu DOT'un dedikoduları, DOT biraz hareketlendi falan, bununla alakalıydı. Ben gerçekten DOT ekosisteminin yürüyeceğini düşünüyorum. Moon River'da düşük market cap ile beni cezbeden ve GLMR'nin kız kardeşi olduğu için de GLMR yürüdüğü zaman bunun da yürüyeceğini düşünüyorum açıkçası. Bu da benim ikinci favori projemden bir tanesi. Moonriver'da arkadaşlar bakın ne kadar Kusama toplamış. 10 milyon dolarlık Kusama toplamış. Biliyorsunuz hem Polkadot'ta crowdloan yapılıyor hem de Kusama'da yapılıyor. Ya Kusama kilitliyorsunuz ya Polkadot kilitliyorsunuz. Burada da Kusama kilitleyerek bu aksiyonu kazanan da Moonriver oldu. Toplamda 10 milyon dolar kilitlendi ve bunların vesting'i de bitti sayılır arkadaşlar. Artık vesting yeni token insanlarda yok şu an ön satıştan alanlarda. Dolayısıyla bir satış baskısı oluşturmayacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer projemiz Polkadot'un en çok konuşulan, en hype'lı, en çalışan projelerinden bir tanesi Astar Network. Arkadaşlar Astar Network'un hakkında birçok söylenti var. Mesela söylenti de değil hatta birçok böyle haber var. Mesela bakın benim burada yazdığım Twitter var, tweetler vardı. Microsoft haberi yayınladı. Bunu ne zaman yazmışım? Mart 10 2022'de yazmışım.
Astar'ın inkübasyon programı ve Microsoft birlikte çalışıyor. Bu haberi verdik ve bu haberi verdikten sonra bayağı bir yükselmişti Astar Network. Astrid DAO diye bir proje vardı Astar'ın içinde. Astar'ın ekosisteminde kendi DEX projesi. O mesela Astrid DAO Microsoft'la ortaklık yaptı, bir işbirliği yaptı, inkübasyon hizmeti aldı. Bu da çok büyük bir etki etti Astar'a. Hatta bakın burada da fiyatı nasıl yükseliyordu o zaman. Bir diğer olay da arkadaşlar, Astar'a Toyota sponsor oldu. Yani çok büyük bir araba firması Toyota biliyorsunuz. Sponsor oldu ve Sony ile de anlaşmaları var. Toyota, Sony gibi markalar Astar'ın arkasında ki bu da gerçekten çok önemli. Müthiş isimler var Astar'ın arkasında. Astar Network'da sakın hafife almayın. O da bence çok önemli projelerden bir tanesi. 10 Cent son dönemlerde 2x yaptı. 400 milyon dolar market cap'i var. Ve bunun da grafiğine baktığımız zaman aslında son yükselişleri de yani öyle çok ahım mahım yükseliş değil şu grafiğe baktığımız zaman. Ben Astar'ın da gerçekten 1 doları falan kıracağını düşünüyorum açıkçası. 2 dolar 5 dolar arasında gelebilir Astar Network. Çünkü çok sağlam proje ve çok çalışıyor, çok aktif çalışıyor. Ve bu anlamda Astar Network da benim sevdiğim bir diğer parachain projelerinden bir tanesi. Astar Network'un da şöyle bir özelliği var arkadaşlar. DApp staking dediğimiz bir şey var. Siz burada bir DApp oluşturduğunuz zaman, merkeziyetsiz uygulama oluşturduğunuz zaman insanlar gelip sizin DApp'leriniz üzerinde Astar'larını stake edebiliyorlar. Ve bu stake gelirleri yarısı DApp sahiplerine, yarısı da stake edenlere gidiyor. Bu da burada insanları teşvik ediyor. Yani burada DApp geliştiricileri, yani merkeziyetsiz uygulama geliştiricilerini teşvik ediyor ve insanlar burada uygulama çıkartıyor. Bu da ağın çok kullanıldığını ve ağın kullanımının artmasını sağlıyor. Bu da çok önemli bir şey. Hatta burada da multi chain var. Birçok ağ ile birlikte çalışabiliyor. Avalanche, Solana, Binance, Cosmos, Solana, bir sürü projeyle birlikte çalışabiliyor arkadaşlar. Polygon hepsiyle birlikte çalışabilir. Bu da çok önemli. Yani artık biliyorsunuz Web 2 bitti, Web 3 başladı. Web 3'te de birlikte çalışabilirlik çok önemli. Arkasındaki isimlere bakın. Binance Labs, Coin Ventures, yani bütün piyasadaki en sağlam kapitaller, yatırım firmaları hepsi Astar'ın arkasında yatırım yapmış. Astar Network gerçekten çok önemli projelerden bir diğeri. Bakalım Astar Network ne kadar para toplamış Crowdloan'da? 77 milyon dolar toplanmış. Yani 10 milyon 333 bin dot kitlenmiş arkadaşlar o zaman. Ve Astar'da Aksiyon 3'ü kazanan proje olmuş. Bu anlamda da çok büyük gerçekten token kitlenmesi var. 77 milyon dolar az değil. Bu çok büyük başarı. Astar'ın kız kardeşi de Shiden Network. Hani biraz önce Moonbeam'in kız kardeşi Moonriver'dı ya. Astar'ınki de Shiden Network arkadaşlar. Yani aynı işlemleri Kusama'da da Shiden Network yapıyor. Bir diğer proje bu biraz daha gem. Market cap'i daha düşük. Bu da Binance'da var. Phala Network arkadaşlar. Phala PHA diye kısaltması var. Phala Network'ta gizlilik üzerine bir cloud projesi, yani bulut veri depolama projesi. Gizlilik biliyorsunuz çok önemli ve gizlilik coinleri de çok yürüyeceğini düşünüyorum ben. Çünkü merkeziyetsiz bir ortamda gizlilik olmazsa olmaz. Bunu daha önceki videolarımda da sürekli bahsettim. Gizliliğe değindim. Bir kez daha değineyim.
Arkadaşlar bizim verilerimiz artık günümüzde her şeyimiz. Petrolden daha değerli bir şey varsa o da veridir diyor herkes. Ve bizim verilerimizde gidip de işte atıyorum Web 2'deki cloud'larda sakladığımız zaman biliyorsunuz ki çok hacklenme olayı oldu. İşte satılma, bilgilerin satılması, çalınması gibi bir sürü olayla karşılaştık. Bu da artık insanların güvenini sarstı. İnsanlar bunlara güvenmiyor. Dolayısıyla burada güvene gerek duymadan smart kontratlar aracılığıyla bize cloud sistemi sunan projeler var. PA da bunlardan bir tanesi ve Binance'da listeli. PA'nın da market cap'i 100 milyon ve 0.18 fiyatı var. Bazen çok sert yükselişler yapıyor. Biliyorsunuz geçenlerde hatta bir 2-3x yapmıştı bir anda. Hatta bakın grafikte göstereyim. Şurada işte bakın. 8 centten 27 sente falan 30 sente falan çıktı. Bunun da all time high 1 dolar 1.20 dolar civarında ve şu an 19 cent. Bu da çok düşük market cap'li ve gizlilik projesi olduğu için bir gem statüsü taşıyor benim için. Bu da Polkadot ekosistemindeki beğendiğim diğer parachain'lerden bir tanesi. Bakalım Phala Network ne kadar toplamış? Phala Network ise 4 milyon 580 bin dolar değerinde 610 bin dolarlık DOT toplamış arkadaşlar. 13. açık artırmanın kazananı olmuş. Bu anlamda da bunun benzer projesi de Kala Network. Bu da işte Kusama ağındaki kız kardeşi. Bir diğer projesi arkadaşlar Crust Network, CRU diye kısaltması var. CoinGecko'dan bakabilirsiniz. Bize bulut depolama hizmeti veriyor arkadaşlar. Pa'ya çok benzer özellikleri var. Bunun da market cap'i çok düşük. 35 milyon dolar. Yani inanılmaz bir fiyat hareketi olabilir bu coin'de. Kaçlardan düştü? O 150 dolarlardan düştü. 1 dolardı geçen ben bu ilk araştırmaya başladığım dönemlerde. Şimdi 2 dolara kadar yükseldi yani. Son günlerde bayağı bir yükseldi ama bu da gem. Çok düşük market cap'li. Bunu alıp tutacaksınız. Uzun vadede çok güzel kazandırabilir. Ama biliyorsunuz ki arkadaşlar ne kadar gemse o kadar da riskli oluyor aynı zamanda. Ne kadar çok risk o kadar çok kazanç bekliyoruz biz. Atıyorum, örnek veriyorum, 5000 dolar Moonriver alıyorsanız 1000 dolar bundan almanız lazım. Ben bu şekilde yatırım yapıyorum projelere. Crust Network'ta arkadaşlar 30. Crowdloan'un kazananı ve toplamda 538 bin dolar toplamış. Yani 72 bin tane dot toplamış. Bunun da kız kardeşi Crust Shadow'muş. Bu bilgilerin hepsine parachains.info'dan siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Hangi proje ne kadar toplamış, ne yapmış, başarılı olmuş mu olamamış mı siz de bunları görebilirsiniz. Bir diğer gem ise bunun da market cap'i çok düşük. Bu da gerçekten çok çılgın hareketler yapabiliyor. Geçtiğimiz boğada inanılmaz kazandırdı insanlara. Ben değerlendirememiştim ama değerlendiren arkadaşlarım var. Ve gerçekten grafiğini göstermek istiyorum size. Bakın 8 centten 4 dolarlara kadar çıktı. Yani 60-70x falan filan yaptı. Çok güzel kazandırdı. Çok çılgın bir coin. Şu an market cap'i 7 milyon sadece. Bu da tam bir gem. Polkadot ağında ve gerçekten ufak da olsa bu coinlerde alınıp kenara atılmalı. Mutlaka cüzdanda olmalı diye düşünüyorum. Polka Bridge nedir peki, ona bakalım. Arkadaşlar Polka Bridge içinde birçok platform var. Hatta burada yazıyor All in One Financial Application Platform diyorlar. Yani Market Maker var. EMM dediğimiz Automatic Market Maker.
P2P Exchange geliyor yakında. Launchpad'leri var. Staking, Farming, INO dediğimiz Initial NFT Offering, yani NFT Launchpad'i düşünebilirsiniz. Birçok ürünü var ve gerçekten market cap'i 7 milyon dolar çok düşük. Burada bir tane proje bile 150x falan yapmıştı hatta Polka Bridge'den çıkan bir proje. O anlamda ya Polka Bridge için mutlaka bir bakın, araştırın derim size. Burada ürünler hakkında bilgiler de var. Polka Bridge'in de şu an fiyatı 10 cent 11 cent civarında. Polka Bridge'de ben alacağım. Kenarda kalsın. Bir Moonbeam kadar almayacağım ama mutlaka alacağım. Bunlar DOT ekosistemdeki benim beğendiğim projeler. Daha birçok proje var ama hepsini tabii ki alamıyoruz. Çünkü çok proje olduğu için hangi birini alalım? Hepsine para yetiştiremiyoruz. Polkadot ekosisteminde ben bunları seçtim. Umarım siz de bunları çok beğenirsiniz. Ha bir de Acala Network var. Onu özellikle koymadım. Acala Network da çok güzel bir DeFi projesi Polkadot ağında. Fakat son dönemde işte bir ara hack yaşadı ya. O hack'ten sonra ben açıkçası para yetiştiremedim ona. Yani tabii ki almak istiyorum. Acala da çok beğendiğim proje. Ama önceliğimi Moonriver ve Moonbeam'e verdiğim için onu almak istemedim. Bir de Astra Network'a verdiğim için. O kadar çok fazla ayıramıyorum Dot'a. Çünkü diğer projelerden de almamız gerekiyor. Sepetimizde Polkadot ekosistemi olacaksa bence bunlar olmalı diye düşünüyorum. Bunlar benim kendi beğendiğim, kendi seçtiğim coinler. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Siz de mutlaka araştırıp kendi kararınızı kendiniz verin. Polkadot ekosisteminde beğendiğiniz coinleri hatta yorumlara yazabilirsiniz. Ben de bakarım, tek tek okuyacağım. Belki gözümden kaçan projeler vardır. Onlara birlikte bakabiliriz. Şimdi totalde baştan sayıyorum arkadaşlar Polkadot ekosistemindeki projeleri. Moonbeam yani glmr, Moonriver yani MOVR kısaltması, onun kız kardeşi. Astar Network ASTR, Phala Network PHA, PA diye kısaltması var. Crust Network CRU ve Polka Bridge PRB. 6 tane proje inceledik. Umarım beğeneceksinizdir. Gerçekten Polkadot rüzgarı estiği zaman bu projelerde bize çok güzel kazançlar getirecektir diye düşünüyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.